Teyze, kim için süsleniyorsun?
Şu köşede bal kabağı satan Haydar Efendi var. O da dul. Gönlümü kaptırdım ona.
Teyze öp ya da tokat at.
Biz Osmanlı kadınıyız. Tokat böyle atılır.
Teyze öpücük mü tokat mı?
Teyze senin anandır şerefsiz.
Hoş ulan, hoş, yürü git lan. Allah'ım sana şükürler olsun, zengin oldum.
En son ne zaman namaz kıldınız?
Ee, dürüst olmak gerekirse hatırlamıyorum. Belki de hiç kılmadım.
Gerçek aşkı buldum. Neden gideyim? Beni uyarıp duruyorlar, kıskançlıktan çıldırıyorlar. Tabii ki evleneceğiz.
Oğlunun öğrenci evine sürpriz ziyarete gelen anne gördüğü manzara karşısında baygınlık geçirdi.
Gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Rakının yanına en iyi kavun gider. Başka meze tercih edenler bir şey bilmiyor.
Teyze neden koşuyorsun?
Tüm parayı kumarda kaybetti seni, lanet olsun şeytan, bu gece eve gelme.
Arabada iki Kürt giderken arabayı kim kullanır? Kim? Jandarma.
Kızımın isteyeni çok oldu vallahi, ben vermedim.
Ben kendimi hepsine verdim, merak etme anne.
Kayınvalidemi bulgur almaya gönderdim, arabası çarptı.
Şimdi ne yapacaksın?
Karar vermedim, belki makarna yaparım, belki helva.
Öğretmenim, diplomanızın sahte olduğunu söylüyorlar.
Sen neden bahsediyorsun birader? Oraya elli bin lira ödedim, az mı para?
Çocuğunuzu sınava bıraktınız mı?
Ne çocuğu? Ben kendim sınava giriyorum. elli yıl oldu, istediğim yere giremedim, lanet olsun.
Hiç psikoloğa gittiniz mi?
Niye gideyim yeğenim? Bir Karadenizli arkadaşla konuş, hiçbir şeyin kalmaz.
İnsanların senin hakkında söylediklerini umursuyor musun?
İnsanların dediğiyle yaşanmaz evladım. İnsanlar kendi ayıplarını saklar, seninkini duvara asar.
Teyze gençliğini nasıl geçirdin?
Ah yavrum, o pavyondan o pavyona biz de hızlıydık.
Eşiniz evden ayrılacağını söylediğinde ne yaptınız?
Ne yapacaktım? Paltosunu giymesini söyledim çünkü hava soğuk.
Yılanı boruya soksan yılan düzelmez. Ama boruyu yılana soksan yılan dümdüz olur işte insanların. Bazılarına boru lazım.
Sigara içmek yaşlandırıyor diyorlar. Karım da ben de aynı yaştayız. O içmiyor, ben içiyorum. Eğer öyle olsaydı ben daha yaşlı görünmez miydim?
Neden gelininizi polise şikayet ettiniz?
Gün yapıyorlarmış, hayatımı zehir ettin, sen gelemezsin diyor. Ben de polis çağırdım içeride kumar oynuyorlar diye.
Hayırlı olsun. Çok mutluyum. Kocamın ailesine para harcayacak, dedikodu yapacak, ortalığı karıştıracak biri lazım dediler. Geldim.
Güne nasıl başlarsınız?
Bugün neresi ağrıyacak diye uyanıyorum. Bir gün başım ağrıyor, bir gün kıçım ağrıyor. <laughs>
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Doğrusunu söylemek gerekirse en çok teyzemi seviyorum. Çünkü ne zaman gelse bana atıştırmalık getiriyor.
Teyze, kocandan boşanıyor musun?
Evet canım, bıktım bu adamdan. Bütün gün yiyor, osuruyor ve uyuyor. Bıktım.
Merhum dedem dışarıda sarımsaklı işkembe çorbası içince babaannem üzülmesin diye eve gelmez, başka kadınlara gidermiş.
Ehliyetinizi yetmişinizde mi aldınız?
yetmiş yaşında ama iş bitmedi. Hmm. Sinyal vermeyeceğim ama bir etki bırakacağım.
Ne düşünüyorsun?
Teyzemin kocası babam ona enişte diyor, annem enişte diyor, dedem damat diyor, kuzenim baba diyor. O adamın kim olduğu belli değil.
Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz?
Amazon'dan iyidir diye geldim, elimdeki muzu çaldılar. Allah korkusu kalmamış abla.
Onurunuzu bir milyon dolara satar mıydınız?
Zaten bir paket makarnaya sattık, milyona gerek yok.
Başınız sağ olsun, kim vefat etti?
Kayınvalidem için ağlıyorum ama henüz ölmedi. Bu yüzden ağlıyorum ve ölecek gibi de görünmüyor.
Teyze, neden mezarlığı dövüyorsun?
Her gece yemeğe çıktığı bir kadın vardı, aklıma geldi, sinirim geçmiyor, geberip gitsin.
Kocanızı kaç kere dövdünüz?
Sayısını unuttum, bazen kepçeyle, bazen oklavayla, bazen terlikle. Her gün dövüyorum, liste uzun.
Amca burada balık olur mu?
Tabii bu çukurlar çok derin. Kuzenim bu çukura düştü, bir aydır haber alamadık.